Merhaba hanımlar, bir videoyla daha beraberiz. Bugün sizlerle beraber tadı gerçekten muhteşem olan, şahane olan ve yöresel bir adı olan Mersin tantuni yapıyoruz. Bunu evde yapabilir miyiz? Evde, evet, evde yapabiliriz. Malzemelerimiz var benim, şöyle göstereyim. Tavuk kıymamız var. 3 tane yeşil biber, bir tane kuru soğan, 3 diş sarımsağımız, bir tane domatesimiz, tereyağı, salça, sıvı yağ, bir çay bardağı tuz ve baharatlardan ibaret. Pul biber, karabiber, kırmızı toz biber ve kimyon. Öncelikle tavamıza yağımızı alalım. Ve ocağımızın altını yakalım. Tavuk kıymamızı bu şekilde koyduktan sonra karıştırmıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Önce bu şekilde suyunu tamamen bırakıp toparlanması için bu şekilde bırakıyoruz. Robotumuzun içine önce kuru soğanlarımızı atalım ve sarımsaklarımızı koyduktan sonra önce bunu bir çevirelim. Biberlerimizi atalım. Domateslerimizi, bir tane domatesimiz vardı. Onu dörde böldük. Tamamen çekildi.
Suyunu çekmeye başlayışım kaşığımızla şu şekilde yaparak tavuklarımızı parçalayalım içerisinde. Bir de tavuk tantuninin bir özelliği onun yağlı olmasıdır. Çünkü tavuk etinde yağ olmadığı için bunun bir özelliği de o. Yağlı olacak. Çünkü yağı bayağı çekiyor içerisine. Kaşığımızla şu şekilde ezelim. Bir tane bir tepeleme kaşığı tereyağımız vardı. Onu döküyoruz. Tuzumuzu atalım. Gerçekten çok güzel oluyor. Ve sürekli de benden bunu isteyenler var. Hoşlarına gidiyor. Gördüğünüz gibi yağını bayağı çekiyor. Yağ kalmıyor. Parçalara böldük tavanın içerisinde. Tereyağı, ben biraz hatta tekrar sıvı yağ eklemek zorunda kaldım. Çünkü çok kuru oluyor. Baharatlarımızı atalım. Artık baharat sizin damak tadınıza kalmış bir şey. Acılı acısız. Kırmızı pul biberimiz var. Kimyonumuz, karabiberimiz, kırmızı toz biberimiz var. Salçamızı ilave edelim. Rondodan çektiğimiz bütün malzemeleri içerisine döküp karıştıralım.
Ben biber salçasını çok fazla tavsiye etmiyorum. Çünkü bayağı bir ağır oluyor içerisinde biber salçası, yağını böyle bıraktırıyor. Koysanız da çok az bir şey koyun. Şimdi kapağını kapatalım. Altında yarım alalım. Yavaş yavaş bu pişsin. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi tantunimiz gayet güzel pişti. Şimdi yapılacak şeyimiz, elimizde lavaşlarımız var. Onu koyuyoruz. Bu şekilde bastıralım. Ekmeğimizin arasına koyuyoruz bu şekilde. Ve yapıyoruz süslememizi. Çok çok yakışıyor. Marullarımızı koyalım. Acı biberlerimiz. Domateslerimizden de koyalım şöyle. Ve limonu. Biraz da tuz. Evet. Yenmeye hazır. Afiyet olsun. Valide Sultan ile YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.